Run.
Hepinize selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Merhaba.
Efe merhaba.
Merhaba desene.
Merhaba.
Hepiniz merhaba deyin lan.
Selam arkadaşlar. Merhaba.
Vuranı banlarım bak. Vuranı banlarım.
Tamam tamam. Taktiği anladım.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Efe sus lan.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi biraz karmaşıklık olabilir. Sıkıntı yok bizim için. Tabii sizin için olması önemli.
Yani öyle kasvetli böyle bakıyorum diyorum lan neresi burası ya?
Recep.
Neredesin?
Gel Recep, gel.
Neredesin oğlum bak vallahi ağzını burnunu kırarım gel buraya erkek gibi karşımdan konuş.
Recep gel. Sesime gel Recep.
Gördüğünüz gibi bugün 1, 2, 3, 4 ve 5 kişi. Bugün
Hadi şu hayvanat bahçesini tamamlayak.
hayvanat bahçesi.
Hayvanı.
De.
Ben var mı?
E, ay hayvanat bahçesi diye yazacağım.
Zürafa var mı Hatem?
Bekleyin.
Evet, Efe de geldi bakın gördüğünüz gibi. Sonra bir kişi daha yeni geldi. Hatem var.
Latif geldi.
İki kişi kattık bugün oyuna. Bu şekilde.
Sana ben demir farmı yanıyor zaten.
İnşallah güzel bir bölüm olur. Şimdi ben diyorum ki bu bölümde büyük bir şey yapalım. O kadar toplandık.
Oo. Hem de bayağı bir büyük böyle bir şey yapalım.
Aynen aynen.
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 To. Öldü.
Bekleyin. Ben ne yapacaktım ya? Unuttum. He, tabela yapacağım.
Bla bla bla.
Sus.
Şimdi
Tohadım.
Nasıl?
Oo, Hatem civciv öldürüyor.
ne? Civciv mi öldürüyorsun?
Yakalandım.
Hey!
<laughs> Yakalandım ya.
Lan vurma.
Dur dur tamam dur, hayır hayır tamam vurmayın vurmayın. Vurma Efe vurma.
Vurmuyor ki zaten.
Vurma lan vurma. Vurma.
Bak ben öldürüyorum.
Şimdi bu bölüm büyük bir şey yapalım mı? Ne diyorsunuz? Bak o kadar 5 kişiyiz.
Evet.
Kocaman bence bir şey yapmamız lazım.
Tavuklar çıkmış. Lan cemaat çıkmış.
Şimdi gelin şuraya toplan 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 hep toplan.
Çökelim.
Lan tavuklar çıkmış.
Bence cami yapalım.
Ay.
Oo mantıklı vardı. Bizim önceki şey de vardı ama daha sonraki iş biraz kasılınca.
İmanlı.
Gedik gel. Hatem gel geçin şuraya. Geç geç geç. Efe gel.
Ben tam
Şimdi sizleri bugün görev ayrımı yapacağız size.
Bekle.
Gedik gel. Gel Gedik.
Bekle.
Gedik gel. Gedik gel.
Lan bekle.
Gedik.
Gedik değil o. Efe.
Ben
Ben yedik.
Gedik. Hayvan.
Hayvanat bahçesi.
Bence bugün paten farmı yapar.
Hadi.
O.
<laughs> Mantıklı.
Fikir de oyunda köpek yok.
Hatim fark.
Şimdi gel geçin şuraya. Şimdi size görev ayrımı yapacağım. Efe, Hatem siz gidin dövüşmeden ama bak dövüşmeden ormanda odun
Bırak onu. O
Tamam.
toplayın. Efe al sana
Tamam.
Kayra zaten tarafından katledildi.
balta atayım. Lan oğlum öldürmeyin birbirinizi.
Kayra Efe Kulaçus tarafından katledildi.
Efe.
Teke tek şey boks yeri yapak tamam mı?
Efe. Lan Hatem.
İçeride vs atak.
Aa mantıklı, evet boks yeri olabilir bak.
Nasıl fikir?
Şimdi siz ikiniz
Hadi yapak.
Diyorum.
Kafes.
gidiyorsunuz odun topluyorsunuz Hatem. Git odun topla.
Kafes dövüşü. Kafes dövüşü.
Hadi odun topla.
Kafes.
Benim göremiyorum sizi.
Kafes dövüşü evet.
Sesim duyuyor.
Zincir demir var zaten.
Golem doğuyor, çıkmayın oraya.
Bir golem doğması gerekiyor zaten.
E işte zaten toplanınca çıkın yani, daha yeni aldık.
Hayır. Svermax.
<laughs> Oğlum vurma vurma. Kır şunları, heh gel.
Tamam.
Dur. Al bambunu al al.
Nasıl dökerim?
Yeah.
Az önce bir şey değişti mi?
Şimdi gel oylama yapacağız gel.
Evet, çok şey değişti.
Gel oylama yapıyoruz gel.
Bir dakika oylama yapak da bir.
Gedik. Lütfen şuna Skype'ı
Ha, blokları koyabilirsiniz. Oylama başlamıştır.
Bekle ben
Çok da zor bir seçim olacağını sanmıyorum.
2 dakikada ben.
Oy.
<laughs> Dur dur dur.
Ama geride gidecektim.
Her videom herkes oyunu kullanabilir mi?
Ben
Tamam.
Eşit mi herkes?
kullandım.
Ben kullandım.
Tamam.
Oğlum kimse havuzu seçmedi mi?
Ahmet sen kullanmadın.
Kimse havuzu seçmedi mi?
Ya. Kimse havuz istemiyor, ağla.
O zaman karar bende mi kaldı? Bir ben kullanmadım çünkü.
Basketbol sahası.
Dur bakayım.
Ben de kullanmadım dur. He
Ahmet bak
Gedik de mi
git ben kullandım.
ışıkta bak ışık.
kullanmadı? Oğlum Efe birini seç birini.
Ben cami dedim. Adam kararsız kaldı. Like at buton da eklesin.
Tamam abone olmayı kaldırıyorum.
Elmas.
Abone zaten olur. Onları seyirciler bu onlar.
Ha, güveniyorum.
Lan altınımı kim aldı?
Havuz mu diyorsun Efe?
Şunu versene. Lan ver şunu.
Al al.
Heh.
Tamam o zaman ben de
Renk.
<laughs>
Lan yerim yok.
son oylama bana mı kaldı? Bak şu an her şey eşit.
He tamam.
Ben Gedik sen oy attın mı?
He.
Hangisini attın?
Box ringi.
Ha tamam dur. O zaman son oylama bana kaldı. Hazır mıyız?
Hadi.
Şaka.
Hmm,
Şaka.
Hadi.
Şaka.
nereye gitti?
Şaka.
Şaka ama.
Ay cami iman işte İmamoğlu.
Aha. Oley.
<laughs>
Bak ben İmam
Lan dur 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 dur. Allah rızası.
Al al sana hediye.
Yemek ver yemek. Yemeğim yok.
Ben de blok yapacağım buradan. Ve bir şey deneyeceğim.
Nasıl ana ele alıyorduk ya?
Ne yapıyor Mustafa?
Ne yapıyorsun ya?
Mustafa.
Oğlum ne yapıyorsun?
Mustafa ya oldu
Mustafa yapamadı.
<laughs> Tamam o zaman
Mustafa gitme.
oylamamı da kullandım. Cami yaptık. Hadi başlayak, gel cami yapmaya.
Tamam.
Benim 2 dakika bir işim var, bir şey deneyeceğim.
Ya Hatem Allah rızası için çok değişik şeyler deneme ya.
Çok güzel bir şey, dur.
Benim oyun donuyor bazen. Ses de gelmiyor bazen ona göre.
Tasma
Mustafa senin
Cami.
hiç yok.
yaptığın
Bu cami
Yok başka temelini atıyoruz.
Tasma hiç yok mu? Tasma var mı?
nasıl? Yeter ulan. Ben de kim bana vuruyor diyordum.
Ben vuruyorum.
Efe'ymiş.
Sesim geliyor mu?
Ya geliyor da Efe çok kötü geliyor.
Ben nasıl geliyor oğlum? Ha benim sesi değiştirdi.
Ben cami.
Oğlum ondan mı?
Ya
Sesim başka bir şekilde geliyor.
ya dur dur bir dakika.
Bu bölümün güzel olur.
Yardım edin lan, bir ben mi yapacağım oğlum camiyi?
Ben nasıl söyledim?
Ben yardım ediyorum sana.
Ben de blok mu yok?
Teşekkür ederim başkan. 2, 3, 4.
Odun getireyim mi? Sen aldın mı ölçümü?
Ya başkan Allah rızası için şu şeyi kırar mısın? Şu hani toprak kule var ya.
Toprak bile tamam. Toprak kale.
<laughs>
2, 3, 4. Tık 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 tık.
Fıtık.
Şimdi ama ha, okçu bana bir söyle. Buraya ne yapmayı planlıyordun Hamit?
Neye?
Toprak kaleye.
<laughs> Hayır başkan, o toprak kaleden bahsetmiyorum.
Hangi?
Şunu.
Türkiye'deki Toprakkale.
Yok abi.
Ha,
Ya benim sesimi duyuyor musunuz gençler?
Duyuyoruz Efe, duyuyoruz Allah rızası için.
duyuyor.
De yani çok bazen gidip geliyor.
Şu an videoda mıyız? Ahmet.
Heh.
Videoyu ne zaman açacağım?
Oğlum videodayız.
Tamam videoyu ne zaman açacağım? Atacağım.
He, atacağım.
Açtım.
Bilmem.
Hı,
Uyku uyku.
Uğraşım atabilir miyim?
Hadi uyumaya gidiyoruz cemaat, gelin.
gelme dedim.
Lan ben max 7'ye kadar oyundayım ha.
Tamam tamam zaten bitince lan konuşamadım.
Ben 6 ile de çıkarım.
Tamam.
O kadar oynanmıyor ki zaten.
Oh.
Yarın ne zaman oynarım?
Hop MLG.
Geç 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 geç. Cemaat
Bir ben varım.
Başkandan MLG'yi.
yatın, cemaat yatın.
Başkan.
Benim şu bu işte Bursuluk denemesi var, ona gireceğim.
Aha Ahmet'in yanında. Efendim.
Başkan kayınbabasına yemek götürüp geliyor.
Kayınbaba. <laughs> Ben bir kayınbabama yemek götürüp geleyim.
Olur olur.
Ben koşup geliyorum.
Buraya
Ben koşup geliyorum.
Oğlum o kim lan?
Benim.
Efe.
Lan.
Ben bir kayınbabama yemek götürüp geldim. Kayınbabama yemek götürüp geldim. Olur olur. Ben bir kayınbabama yemek götürüp geldim.
Olur olur.
Ay.
Gedik ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Ben onu biraz az önce bir daha izledim. Bu arada kimse yardım etmiyor ya Ahmet'e.
Ya oğlum bana Anadolu demiyor ki bir şey yap diye.
Ah be.
Bana ben
He.
Hiç kimseye demedim.
de malzeme bile yok. Malzeme bile yok.
Ne
Sıkıntı yok, ben tek başıma da yaparım. <laughs>
Malzeme ver lan.
Ha bak ben size yararlı olarak çıkmanız için su koydum
Malzeme ver.
Şimdi sizden bir şey istiyorum.
Mustafa bir.
Efe al şu makası. Git koyunlardan şey al. Yün al.
Uhu, en sevdiğim.
Mustafa yatak odasına bir gelsene, bir işimiz var.
mesela.
<laughs>
Allah Allah. Ama bak ne güzel oldu işte MLG.
Ya vallahi bak.
Bak MLG oldu bu sefer.
<laughs> Ya yatak odasına bence şöyle yapsak daha güzel olur. Mustafa bir gelsene.
<laughs>
Geliyorum.
Ya gelsene.
Yediğin hiç güzel şeyler düşündüğünü sanmıyorum ama.
Ya gel. Oğlum gel anlarsın.
Mustafa sen gel gel.
Geldim.
Ha nerede? Ha.
Arkandayım.
Dur. Bak şimdi.
Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Gördün mü burayı?
O sırada Hatem'in kayınbabası.
Tamam anladım.
Ne oluyor lan? Bura niye kapalı? Ne yapıyorsunuz içeride?
Dur açma. Şu kapıya baksana. Açarsa yeni blok koy.
Çok şüpheli.
Dur açma, şüphelendi.
İbo.
Kapıcı.
Oha.
Anadolu.
Efendim?
Sen ne yaptığımızı hatırlıyor musun? Sen ne yaptığımızı hatırlıyor musun? Sen yanaştın sonra.
Oğlum ne diyorsun lan?
Sen bir şey yaptın öyle.
Yapıcı yapıcı yapıcı.
Oğlum sesin o kadar kötü geliyor. Çete yazsana Efe lütfen.
Köylüler varil açabiliyor.
Oğlum köylüler varil açmıyor. Oradan meslek alıyorlar.
Yo, az önce varil açılma sesi çıktı.
Nereye gidiyorsun ya?
Ya. Ya.
Ha.
Lan herkes niye bana sesleniyor lan?
Ses.
Ben yünleri getirdim yünleri.
Ses 1 2 Eko.
Ne?
Yünleri getirdim bro. Yünleri.
Günleri mi? Teşekkür ederim.
Bu köylüyü öldürebiliyor muyuz?
Hayır ben onu yanlışlıkla vurdum.
Bana odun atsana. Odun odun.
Al al. Sana altından
Ben de diyorum içeri neden bu kadar şey?
Ses 1 2 Eko. Da var.
Bazı kişiler gibi de olma.
Başkan gelsene mi? Bak.
Sen olsan bari.
Eve gibi gibi.
Ne haber? Çaktırma.
Tamam.
<laughs> Tamam. Efe niye vuruyorsun Gedik? Efe vurma Gedik.
Ha?
Herif buraya bir şey yaptı. Herif buraya bir şey yaptı.
Vurmadım ki.
Ne yaptınız oğlum?
Ben bir şey
Ne oluyor lan?
Herif yatak
Işığımızı kapadı.
Adam altta şeyiniz yok mu?
yaptı.
İn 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 in. Hop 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 kapat kapat. Oğlum niye aşağı indiniz siz?
Hayır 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 ya girsene.
Orada hiçbir şey yoktu.
Ya üstüme düşen şunu.
Efe oradan gelme şuradan gel.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Efe bak buradan gel.
Lan aç.
Şu an orada ne oluyor?
Efe altta kal.
Ben de atladım.
La öldüler öldüler. <laughs> Öldüler. Öldünüz mü lan?
Yok.
Ben cami yapımında yardım etmek istiyorum ya.
Bacağım kırıldı.
Sen git Mustafa, ben biraz sonra geliyorum.
Kafam sakat ama yaşıyorum.
Başkan hayır istiyor.
Benim de bloğum vardı.
Başkan hayır istiyor.
Bana blok atın.
Hayır ben evet istiyorum.
Bloğum yok.
Ben evet istiyorum.
Hatem biliyor musun?
Taş bu. Bura niye çukur?
Ah be bu odunlardan yok zaten.
Buraya bir şey yapılmaya çalışılmış ama belli.
Yani.
Lan ne yapıyorsunuz?
Lan ne yapıyorsun? İçeride birisi var ya. Bir insan.
Bunun minaresini yapacağım değil mi? Ahmet.
Sana.
Ne başkan?
Yapacağım. Minaresini yapak değil mi bunun?
Ben 7 liram var ha. Hadi hadi var mı? Kimseye git yedi mesela.
Ne? Başkan hiç anlaşılmıyor.
Minaresini yapalım değil mi?
Ha evet minare yapacağız.
Hamet bir yatak odasına gidip gelsene bir. Ne olmuş?
Aa ne olmuş acaba?
Bak ama dokunma tamam mı?
Ne oldu acaba?
Allah Allah.
Acaba ne oldu?
O içerideki kim? O içerideki
Ben.
Acaba ne oldu?
Hatem sen misin? Sana güzel bir tane çıkabildi.
Evet. Yo.
Hatem şimdi evi de geç.
Aa, çıktım.
Oğlum ne yaptınız?
Nasıl çıktın ya?
Bak
Oğlum ne yaptınız ya?
Ya buraya ne yaptınız?
ne olmuş?
Oğlum ne yaptınız lan?
Yatak odasında bir şeyler olmuş.
Böyle ne olmuş lan?
Yatak odası evrim geçirmiş.
Haber.
Lan
Dediğim
Ben kaçar.
kapı nerede? Oğlum ne yaptınız?
plan işe yaradı.
Kaçıyorum.
Efe sen görev istiyordun değil mi?
Ha bu taşları taş.
Efe bak şu taşları kır.
Tamam.
Tamam.
Taşları kas, bu taşları kır.
Abi şu merdivenden çıksana ne olur.
Sus. Oha sen ne yaptın lan?
Kim? Benden mi bahsediyor?
Yok Hatem bayağı eşmiş ha. Ben nereden geldim?
Ben nereden geldim?
Ben kaçar.
Oğlum var ya, Gedik de az fena değil ha.
Odun yeter mi? Ona göre kırayım.
Başkan.
Abi şunun üstünde ne var ya? Evet.
Buraya sanki bir şeyler olmuş ya.
Sanki değil mi?
Anladın?
Biraz ben de fark ettim onu.
Ne diyorsun hadi?
Gedik. Gedik.
He
Evet, bırak be, bir şey düşmüyor.
Bak.
Ben sonra yaparım şunu ya.
Buraya bak.
he
Buraya bak buraya.
he.
Ben 45 dakikadan gideceğim bunu o zaman yaparım.
Hemen odun toplayacağım.
Ahmet Ahmet oğlum.
Efendim.
Ben 45 kişiyle sonra yokum.
Tamam.
Bay hayvan ya da Geronimo.
Tamam mı?
Ha? Bambularım büyümüş.
Ahmet oğlum tamam mı?
Tamam tamam. Oğlum tamam dedim, duymadın mı?
Yanlış yere girdim ben.
Tamam tamam tamam.
Kanka
Canım benim gerçekten.
ben izleyicilere bir soru sormak istiyorum.
Sesiniz gelmiyor bazen.
Ney başkan?
Boğazım ağrıdı.
Sesim
İzleyicilere bir soru sormak istiyorum.
Evet sorabilirsin başkan.
Köstebek misin ya?
Minecraft filmini izleyen var mı? Daha yeni çıktı ama.
Oo.
Minecraft.
Bence vardır ya.
Bu videoyu izleyen var mı?
Ve fikirleriniz nelerdir? Yorumlara yazın.
Ses 1 2.
Başkan var ya tam sunucu gibi konuşuyor ha.
Abi şunun
Başkan
Çaktırma.
konuşamadım.
Başkan resmi iş yapıyor şu an.
Başkan kendini Seyit olmuş.
<laughs>
Öyleyim zaten.
Ben çıkamamış başkan daha.
Lan buran niye bu kadar karanlık?
Oğlum hani ışık koymadık ya, ondan olabilir mi?
Efe gelsene.
Ben şu an orada kalıyorum. O cami için gereken.
Hamet gelsene bir.
Bir dakika.
Abi köstebek misin ya?
Allah Allah.
Hak etti. Ben vurma evlat.
Lan buraya lamir mi?
Oğlum yapmayın lan.
Şey mi dediniz ya? Ya çıkamıyorum şuradan.
Bu bana vurup duruyor. Bir dakika, bir dakika.
Ya buraya ne döşediniz ya?
Kaskı kırıldı Keko'nun.
Çıkamıyorum Allah Allah.
Lan nereye? Gedik neredesin?
Ben geliyorum.
He buradayım. Bak.
Hatem tamam yeter artık.
Bu bölümü çok merak ediyorum abi. Edit halini.
Doğru düzgün bir şey yapamadık ya. Atların yerini yapak diyeceğim de.
Ha, olur bana fark etmez.
Geri geldi.
Sucuklu yumurtalı sağlam. Sucuklu yumurtalı sağlam. Oh yeah.
Ya baltam kırıldı.
Ne oluyor lan? Bu köylü kaçtı.
Bu bölüm iki şeyim kırıldı. Ve bir de baltam.
Anneniz.
Öcümü aldım, öcümü. Oha çok havalı.
Öcümü aldım öcümü.
Bu ne?
Öcümü aldım.
Şey çıktı.
Böcük aldım.
Önceki mesajla aynı mesaj görüyorum ben şeyde.
Halı döşek.
İşte Efe'den aldım aldım.
Şu koyunların yünlerini alsak mı?
Efe'ye ona gönderdim. Efe hiç beyaz yün getirmemişsin lan.
Efe kayınbabasına yemek götürmüş. Efe kayınbabasına yemek götürüyor.
Olur olur. Olur olur.
Bambuyla süsleyelim.
İş çalışması varı girilmez.
Ne oluyor lan? Sen köstebek misin ya?
Ya sus.
Ya abi köstebek misin ya?
Aa köstebeği buldu.
V-Play oyna. Köstebeği bul.
Blay.
Oradan kırmaya gideceğim. Gece oldu neyse.
8'e kalmayız ki. Oğlum ben bir öleyim ya.
Efe sen bir kayınbabana yemek götürüp getir gel.
Lan atların ahırını yapmıyoruz mu?
Sonraki bölüm yapak onu ya. 2 bölümdür şey oluyor. Oğlum hadi biriniz yiyin de makaslayayım sizi.
Mehmet'in elinde çimen olduğu için şu an şey sürüsü Mehmet'i kovalıyor.
Dur bir dakika. Heh.
Mehmet bence yeterince var ya.
Oğlum akşam olmuş lan.
Vay be halılar da tamam. Ya Hatem,
Ha?
nasılsın?
MLG.
Caminin arkası da güzelmiş ya.
Orayı bozma.
Bir babama bakar var ya.
Tavuklar bayağı çok. Bunlar kesip yerik çoğalsınlar oğlum şu an.
Görüyorum seni şu an. Yukarı baksana.
Yok, benimki iki çark olduğu için seni görmem çok zor.
He. Ben de şu an zemini göremeyecek kadar yukarı çıktım.
Oha Hatem ne yapıyorsun?
MLG yapacağım.
Bu bölüm de böyle bitsin. Görüşmek üzere. Bay bay.